Bir erkeği kadınlar için büyüleyici kılan şeyin tam olarak ne olduğunu merak etmekten yoruldunuz mu? Bazı erkeklerin karşı konulamaz cazibesinin anahtarının ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Endişelenmeyin çünkü bugün cazibe dünyasının derinliklerine dalıyoruz ve kadınların bir erkekte karşı koyamayacağı 12 karşı konulamaz özelliği ortaya çıkarıyoruz. Büyük filozofun bir zamanlar söylediği gibi, kendinizi tanıyın ve bugün daha adil cinsiyetin kalplerini ve zihinlerini fethetmek için gerekenleri bulmak üzere bir keşfe çıkıyoruz. Erkek parfümünün ince çekiciliğinden güven ve liderliğin manyetik çekiciliğine kadar, karşı konulamaz çekiciliğin sırlarını keşfetmek için hiçbir şeyden vazgeçmeyeceğiz. O halde kemerlerinizi bağlayın ve not almaya hazırlanın çünkü bu videonun sonunda her kadını dizlerinden düşürecek kadar uzmanlığa ve bilgi birikimine sahip olacaksınız. Karşı konulmaz çekiciliğin simgesi olmaya hazır mısın? O halde hemen dalalım ve sihri birlikte ortaya çıkaralım. 1. Liderlik ve güven. Liderlik ve güven, kadınları erkeklere çeken manyetik bir güç gibidir. Kendine güven sadece kibir ya da her şeyi bilen biri olmakla ilgili değildir. Bu, bir güç, istikrar ve kendine güven havası yaymakla ilgilidir. Bir erkek kendine güvenerek hareket ettiğinde, kalabalığın arasından sıyrılır ve kadınlara inanılmaz derecede çekici gelen bir güven duygusu yayar. Bu güven, inançla karar vermekten, durumların sorumluluğunu kolaylıkla üstlenmeye kadar hayatın çeşitli yönlerinde kendini gösterir. Güvenle liderlik edebilen bir adam, yalnızca saygı uyandırmakla kalmaz, aynı zamanda etrafındakilere güvenlik ve güven duygusu da aşılar. Sonuçta liderlik ve güven el ele gider ve bir erkeği kadınlar için karşı konulmaz kılan güçlü bir kombinasyon oluşturur. İkinci, iyi bir mizah anlayışı. İyi bir mizah anlayışı, insanları kendine çeken ve bir bağ duygusu yaratan bir mıknatıs gibidir. Kadınlar özellikle ruh halini hafiflettiği ve etkileşimleri keyifli hale getirdiği için konuşmalara mizah katabilen erkekleri takdir ediyor. İyi bir mizah anlayışına sahip bir adam, buzları zahmetsizce kırabilir ve rahat bir atmosfer yaratarak her iki tarafın da rahatlamasına ve kendileri olmasına olanak tanıyabilir. Bir erkek bir kadını güldürebildiğinde, bu sadece onun zekasını ve zekasını sergilemekle kalmaz, aynı zamanda daha derin bir düzeyde bağlantı kurma yeteneğini de gösterir. Paylaşılan kahkaha, iki kişi arasında bir bağ oluşturarak dostluk ve karşılıklı anlayış duygusunu geliştirir. Sonuçta, iyi bir mizah anlayışı, herhangi bir etkileşime sıcaklık, çekicilik ve kendiliğindenlik kattığı için bir erkeği kadınlar için inanılmaz derecede çekici hale getirebilir.
Üçüncü, eril Köln. Bir odaya adım attığınızı ve yalnızca görünüşünüzle değil, aynı zamanda karşı konulamaz cazibe aurasıyla anında herkesin dikkatini çektiğinizi hayal edin. Bu erkeksi kolonyanın gücüdür. Bir kokudan çok daha fazlası, daha tek kelime etmeden sizi tanıtan ince ama güçlü bir araçtır. Bunu, baş kahramanı kokunuz olan, büyüleyici bir hikayenin açılış perdesi olarak hayal edin. Erkeksi bir kolonya, incelik, güven ve cazibe mesajı gönderir. Gizem ve duygusallığın ipuçlarını fısıldayarak, çekici aromasıyla etrafınızdakileri cezbeder. Dikkatlice seçildiğinde, kişiliğinizin bir uzantısı haline gelir ve arkanızda kalıcı bir entrika izi bırakır. Dördüncü, fitness. Fitness sadece fiziksel görünümün ötesine geçer. Disiplini, özveriyi ve kişisel bakımı kapsar. Sorumluluk ve bağlılık duygusunu yansıttığı için kadınlar doğal olarak sağlıklarına ve refahlarına öncelik veren erkeklerden hoşlanırlar. Düzenli egzersiz yapmak yalnızca fiziksel uygunluğu geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda kadınlar için son derece çekici nitelikler olan güveni ve öz saygıyı da artırır. Genel çekiciliğe katkıda bulunan canlılık ve enerji özelliklerini ifade eder. Erkekler, fitness'ı bir öncelik haline getirerek yalnızca fiziksel görünümlerini geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda kendini geliştirmeye ve kişisel gelişime değer veren bir partner arayan kadınların derinden takdir ettiği disiplin ve dayanıklılık gibi nitelikleri de gösterirler. 5. Bağımsızlık. Bağımsızlık kişisel bir özellikten daha fazlasıdır. Güven ve özgüven yayan, onu kadınlar için inanılmaz derecede çekici kılan bir niteliktir. Bağımsız bir adam hem duygusal hem de pratik olarak kendi ayakları üzerinde durabildiğini gösterir. Bu özellik, hayatın zorluklarını zarafet ve güvenle aşabilen bir partneri ifade ettiğinden, kadınların çekici bulduğu bir özgüven ve dayanıklılık düzeyine işaret eder. Bu içsel güç ve özerklik duygusu bir partnerde son derece arzu edilen bir olgunluk ve öz farkındalık düzeyine işaret ettiğinden, kadınlar için inanılmaz derecede çekici olabilir. Sonuçta bağımsızlık, mesafeli ya da mesafeli olmakla ilgili değil, güçlü bir benlik duygusuna sahip olmakla ve bağımsız olarak gelişebilme becerisiyle ilgilidir. Bu, bir erkeği kadınlar için gerçekten karşı konulmaz kılabilir. 6. İstihbarat. Zeka, fiziksel görünümü aşan bir niteliktir ve bir erkeğin kadınlara karşı çekiciliği üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Salt bilginin ötesine geçer ve entelektüel açıdan teşvik edici konuşmalara katılma yeteneğini kapsar. Kadınlar, tartışmalarda kendi fikirlerini savunabilen, anlayışlı bakış açılarını paylaşabilen ve zihinlerine meydan okuyabilen erkeklerden etkilenir. Zekayı gösteren bir adam, yalnızca öğrenme kapasitesini değil, aynı zamanda etrafındaki dünyayı anlama derinliğini de gösterir.
Bu her iki bireyin de birbirinden öğrenebileceği ve entelektüel olarak birlikte gelişebileceği dinamik ve zenginleştirici bir ilişki yaratır. Temelde zeka, erkeğin zihinsel becerisini ve onlarla daha derin bir düzeyde etkileşim kurma yeteneğini yansıttığı için kadınların karşı konulamaz bulduğu bir özelliktir. 7. Empati. Empati, başkalarının duygularını anlama ve paylaşma yeteneğidir ve anlamlı bağlantılar kurmada çok önemli bir rol oynar. Kadınlar için empati kurabilen bir erkek, oldukça çekici bir duygusal zeka düzeyine sahip demektir. Bir erkek, kadının deneyimlerini gerçekten dinleyebildiğinde ve onlarla empati kurabildiğinde, bu, güçlü bir ilişkinin temelini oluşturan bir güven ve anlayış duygusu yaratır. Empati, gerçek iletişime izin verir ve bir erkeğin bir kadının duygularını kabul etme ve onaylama becerisine sahip olduğunu gösterdiği için derin duygusal bağları güçlendirir. Empati kuran bir erkek, kadının ihtiyaçlarına dikkat etmekle kalmaz, aynı zamanda onun görüldüğünü ve anlaşıldığını da hissettirir. Bu empati yeteneği, yüzeysel düzeydeki etkileşimleri aşan bir bağ yaratır ve bir erkeği, ilişkilerinde duygusal bağlantı ve anlayış isteyen kadınlar için gerçekten karşı konulamaz kılar. 8. Görgü kuralları. Görgü kuralları, bir kişinin karakteri ve dürüstlüğü hakkında çok şey anlatır. Kapıları açmak, ceketleri sunmak ve aktif bir şekilde dinlemek gibi iyi davranışlar sergilemek. Yalnızca başkalarına saygı göstermekle kalmaz, aynı zamanda düşünceli ve düşünceli olmayı da gösterir. Bu basit ama etkili jestler, kadınlar üzerinde kalıcı bir etki bırakarak kendilerini değerli ve takdir edilmiş hissetmelerini sağlayabilir. Dahası, görgü sergilemek, anlamlı bağlantılar arayan kadınlar için son derece çekici olan nitelikler olan duygusal zeka ve sosyal zarafet düzeyini gösterir. Erkekler, etkileşimlerde nezaket ve görgü kurallarını uygulayarak, gerçek bağlantıları teşvik eden olumlu ve davetkar bir atmosfer yaratabilirler. Sonuçta görgü kuralları, güven ve yakınlık kurmanın temeli olarak hizmet eder ve kadınlarla daha derin ve daha tatmin edici ilişkilerin yolunu açar. 9. Alçak gönüllülük. Alçak gönüllülük, kadınlar için önemli bir çekiciliğe sahip olan ince ama güçlü bir özelliktir. Alçak gönüllülüğü, kişisel farkındalığı ve gerçek bir özgünlük duygusunu kapsar. Alçak gönüllü bir adam övünmez veya başkalarından onay aramaz, bunun yerine sessiz ve abartısız bir şekilde kendine güven yayar. Bu güven ve alçak gönüllülük karışımı, kadınlar için inanılmaz derecede çekicidir çünkü içsel bir güç ve güvenlik düzeyine işaret eder. Tevazu aynı zamanda güven ve güvenilirlik duygusunu da besler. Çünkü kendi halinde rahat olan, abartma ve gösteriş yapma ihtiyacı hissetmeyen bir insanı gösterir. Nihayetinde alçak gönüllülük, bir erkeğin karakterine derinlik ve samimiyet katarak onu gerçek bağlantılar arayan kadınlar için karşı konulamaz derecede çekici kılar.
10. Cömertlik. Cömertlik, cazibe alanında muazzam bir güce sahip olan bir özelliktir. Maddi hediyelerin ötesine geçer ve duygusal cömertlik ve nezaket alanına kadar uzanır. Bir erkek, ister küçük nezaket eylemleriyle ister büyük jestlerle cömertlik gösterdiğinde, bu, kadına onun ilgili, şefkatli ve düşünceli olduğunun sinyalini verir. Bu aralarında daha derin bir bağ oluşturarak güven ve emniyet duygusu yaratabilir. İlişkilerde çok değer verilen, beklentisiz vermenin öneminin anlaşılmasını gösterir. Bir erkek, cömertliği somutlaştırarak yalnızca çekiciliğini artırmakla kalmaz, aynı zamanda onun iyi kalpli doğasını takdir eden kadınlarla anlamlı ve tatmin edici bağlantılar kurmanın temelini de oluşturur. 11. Kalbi genç. Genç bir ruhu ve macera duygusunu korumak ilişkileri canlı ve başarılı tutmanın anahtarıdır. Kalbin genç olması, mutlaka olgunlaşmamış veya umursamaz davranmak anlamına gelmez. Daha ziyade kendiliğindenliği, heyecanı ve yaşam sevincini benimsemek anlamına gelir. Her güne merak ve coşkuyla yaklaşmayı, birlikte kalıcı anılar yaratmak için yeni deneyimler ve fırsatları hevesle aramayı içerir. Kalpleri genç kalan çiftler genellikle kendilerini eğlenceli aktivitelerle meşgulken, düşünceli hareketlerle birbirlerini şaşırtırken ve sürekli olarak kıvılcımı canlı tutmanın yollarını bulurken bulurlar. İster spontane hafta sonu kaçamakları planlıyor, ister birlikte yeni hobiler keşfediyor, ister sadece kahkaha ve neşeyle birbirinizin arkadaşlığından keyif alıyor olun, genç bir zihniyeti benimsemek, ilişkilere heyecan ve canlılık katarak onları her iki partner için de karşı konulamaz hale getirebilir. 12. Onur. Onur, kendine saygının ve bütünlüğün ayırt edici özelliğidir ve bu da onu kadınların erkeklerde karşı konulamaz derecede çekici bulduğu önemli bir özellik haline getirir. Bir erkek kendini onurlu bir şekilde taşıdığında, güven ve özgüven yayar ve etrafındakilerin saygısını kazanır. Bu nitelik, kişinin kendi değeri ve değerleri hakkında derin bir anlayışa sahip olduğunu gösterir ve bir erkeğin net sınırlar koymasına ve inançlarında sağlam durmasına olanak tanır. Bir erkek onurunu koruyarak, zorlu koşullar altında bile durumları zarafetle ve soğukkanlılıkla ele alma yeteneğini gösterir. Bu özgüven ve sakinlik duygusu, güçlü ve kalıcı bir bağın temelini oluşturan nitelikler olan duygusal olgunluğu ve istikrarı göstermesi nedeniyle kadınlar için inanılmaz derecede çekici olabilir. Peki beyler, neden bu özellikleri benimseyip kendinizin en iyi versiyonu olmuyorsunuz? Sonuçta, söylendiği gibi, kızınızın birlikte olmak isteyeceği adam olun. Peki, sınırsız potansiyelinizi açığa çıkarmaya ve gerçek bağlantılarla dolu bir maceraya başlamaya hazır mısınız? Gelin derinlemesine inceleyelim ve çekici yeteneklerinizi bulalım.
Ve bu ilginç yolculukta bize katıldıkları için tüm izleyicilerimize en kalbi şükranlarımızı sunmak istiyoruz. Bu videoyu yararlı bulduysanız abone olmayı ve daha ilgi çekici içerikler için bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Birbirimize kendimizin en iyi versiyonları olma gücü verelim. Çekici kalın ve bir sonraki videoda görüşürüz.